Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Salı günü akşamı güzel bir canlı yayın yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdi size kuşları tanıtıyorum arkadaşlar. 6 tane tankerci Necdet abimizden aldığımız kuşlar var. Onların videosunu yükledim. Şimdi bir de Niyazi kardeşimizden aldığımız kuşlar var. Çok güzel boztakkallar, çok güzel kızıl dumanlar var arkadaşlar. İnşallah onları size tanıtacağım. Tek soy bozkirli boz dumanlılar var. Onları bir tanıtayım arkadaşlar size. Şu hazır kuştan başlayın. Böyle kanat üçte çok güzel bir tane dişimiz var beyler. Bu kuş hazır. Uçurmak isteyen abi kardeşime bir saate yakın kanat sallıyor hayvan. Yavaş sakin. Bu hayvan bir saat havada kalıyor arkadaşlar. 15 metre, 10 metre, 20 metre çalışan bir kuş. Bu erkek onun babası. Bozkirli erkek onun babası. Bu hayvan sökük. Sonra şöyle iki tane de dişimiz var. Kursakları çok dolu beyler kuşların. Bu da gene dişi. Bu hayvan da sökük, kanat dörtte. Ama kursakları çok dolu. Şöyle bakın, bir bu dört tane takım var beyler. Bu dişilere takım olarak düşünürseniz şöyle çok güzel dumanlı kızıl erkeklerim var. Niyazi Sakarya kardeşimizin kuşları. Bu da onun bebesi. Taklayı çevirmiş. Kanat kuyruk yok, kanat bir de. Motor gibi çok da kuvvetli. Bunlar babalı oğullu arkadaşlar.
Hadi oğlunun yanına. Tamam. Bu dumanlar da babalı oğullu. Arkadaşlar şöyle gene bir tane meşhurlardan boztakkallar var. Bir çift. Kanatları başlarda bekliyorlar. Bu 13 kuyruk olan dişi. Ses kanatları yok. Baş kanatları yok kuşun. Gene aynı şekilde bakın baş kanatları eksik. Bunlar artık kanat kuyruk değiştiriyor. Ekeline uçacak kuşlarımız. 8, 10, 12. Bu da 13 kuyruk. Uçurmak isteyene, atım, mesafe görmek isteyenlere boztakkalları tavsiye ederim arkadaşlar. Bir çift de şöyle bakmalara kıyamayacağınız yine bir tane boztakkallarla aynı mesafeli kuşlardan damızlık bozumuz var. Maşallah maşallah. O erkeği. Bu da dişi. Bunlar da yine kalabalık kuyruk. Çok güzel desenleri falan. Üstünde pul pul sinekleri var. Bunlar damızlık beyler. Gel. Böyle burası 10 tane arkadaşlar. Uçacak kuşlar da var içinde. Çok güzel damızlıklarımız da var. Salı günü akşam inşallah sizlerin huzurunda olacaklar. Kuşlara bakın. Besleyici abi kardeşlerime gider. Bakın şu boz takım. Çok kaliteli arkadaşlar. Dişiyi görüyorsunuz maşallah. Bozkirli erkeğimizin altından güzel bebeler dönüyor. Boz dumanlı dişi hazır bakın arkadaşlar uçuruculara. Boz benekliler gene kanat ekeline uçacak kuşlar. Kızıl göz dumanlılar deseniz o şekilde. İkisi de erkek babalı oldu.
Bu dumanlı yavrunun da gene bir tarafı uzun gidenlerden. Bozkirlerden geliyor. Çok güzel, kuvvetli hayvanlar arkadaşlar. Boztakkallarımız da gene aynı şekilde bozkirlerden geliyor. Bir tarafı uzun giden kuşlardan. Metre mesafe isteyen abi kardeşlerim bu takımları alsın. Boz dumanlı dişimiz de hazır arkadaşlar şu an. Bir saate yakın kanat sallıyor. 10 tane, 15 tane, 15 metre arası oynayan kuşu. İsteyen abi kardeşim de onu hazır olarak verebiliriz. Kuşlara bakın beyler. Papatya gibi hayvanlar maşallah. Boztakkallarımız falan çok güzel. Salı akşamı inşallah 9'da bunlar da sizinle olacak. Onun dışında gene Necdet abimin kuşlarından var. Onları da yerlerine koyduk. Bu takım var. Arap ve eşi var. Dumanlı. Bunları daha buradan çıkartmadık gökleri. Gökleri, asıl gökler çok muazzam beyler. Şu gök erkek. Gözleri falan muhteşem. Kuşa bakın. Eski kan kuş, kaka bembeyaz. Dişi de bir o kadar nazik. Kibar hayvan. Bunlara bakın arkadaşlar. İnşallah bunları size çıkartacağız. Çıkarttık madem hepsini çıkartalım tek tek. Arap erkeğimiz maşallah tay gibi. Yine onun dişisi metaliklerden. Metaliklerden gene çok güzel bir takkalı dişi. Kuşlar belirli kuşlar zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz hayvanları. Yine onun da eşi kasalı çok güzel. Damızlık erkeğinden verdi bu sefer. 6 tane de bunlar var arkadaşlar. Salı akşamı inşallah hepsini çıkartacağız.